Erzincan Canlı Yem, hızlı ve güvenilir teslimat, canliyemonline nokta com'da. Evcil hayvanların sağlıklı gelişimi, onların doğal yaşam alışkanlıklarına uygun bir beslenmeyle mümkündür. canliyemonline nokta com olarak, şimdi Erzincan'daki hayvanseverlere canlı yem hizmetini hızlı teslimat ve taze üretim garantisiyle sunuyoruz. Un kurdu, morio kurdu, tartara, su piresi gibi canlı yem çeşitleriyle artık Erzincan'da da doğal beslenme bir tık uzağınızda. Erzincan'da canlı yem hizmeti doğasıyla öne çıkan Erzincan, şimdi canliyemonline nokta com, un canlı yem kalitesiyle tanışıyor. Evcil hayvanların ihtiyaç duyduğu proteini ve enerjiyi en doğal şekilde sağlayan canlı yemler, her siparişten önce canlılık ve hijyen kontrolünden geçirilerek gönderiliyor. Erzincan Merkez, Tercan, Refahiye, Üzümlü, Kemaliye, Otlukbeli, Çayırlı ve İliç ilçelerine yirmi dört ila kırk sekiz saat içinde canlı teslimat garantisiyle hizmet veriyoruz. Canlı yemin önemi. Canlı yemler, sadece bir besin değil, hayvanların doğasına uygun bir davranış biçimidir. Kuşlardan sürüngenlere kadar tüm türler için doğal beslenme döngüsünü destekler. Faydaları: yüksek protein oranı ile güçlü kas gelişimi, enerji kaynağı olarak canlılık artışı, katkısız ve sindirimi kolay yapı, doğal avlanma refleksini canlı tutar. Canlı yem alışverişi için sitemize